Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Türkiye, Türkmenistan. Kritik antlaşma hayat buldu. Türkmenistan gazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya satışı resmen Mart ayında başlıyor. Hoppa! Elhamdülillah. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Türkmen gazı Türkmenistan'dan çıkacak, Azerbaycan'a, Hazar Denizi'nden geçip Azerbaycan'a, oradan Gürcistan'a, oradan Türkiye üzerinden Yunanistan'a ve oradan İtalya ve tüm Avrupa'ya dağıtılacak. bir Mart itibariyle bir Mart'tan itibaren Türkmen gazı Avrupa'yla buluşacak. Dünyanın en büyük dördüncü doğal gaz üretimi Türkmenistan'da var. En büyük doğal gaz rezervi Türkmenistan'da var. Dördüncü en büyük doğal gaz rezervi ve bu artık dünyayla Türkiye üzerinden, Azerbaycan üzerinden buluşacak. Tabi burada alternatif bir yer Zengezur koridoru. Burası faaliyete geçer mi? Belki burası ikinci, üçüncü süreçte faaliyete geçer. Şimdilik hali hazırda kurulu olan hatlar ve yeni inşa edilecek olan hatlar var. O hatlarla beraber Türkmen gazı dünyayla buluşacak. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Zenginliklerimiz, Türk dünyasının zenginlikleri dünyayla buluşuyor. Hem Türkiye kazanıyor, hem Azerbaycan kazanıyor, hem de Türk dünyası kazanıyor. O zaman devam. Cezayir ve Türkiye arasında tarihte bir ilk gerçekleşiyor sevgili dostlar. İlk kez bir Türk Bankası Cezayir'de resmen açıldı. Ziraat Bankası Cezayir'de faaliyetlere başladı. Bu Fransa'nın hiç ama hiç hoşuna gitmiyor. Çünkü Avrupa bankaları, Fransız bankaları Cezayir'de vardı. Şimdi Türk Bankası'nın da Cezayir'e girmesiyle beraber Türkiye-Cezayir arasındaki ilişkilerin daha da gelişmesi yönünde adımın bir göstergesi ticaret alanında. Böylece parasal trafik yönünden de Türkiye ve Cezayir arasında para transferi artık daha rahat şekilde yapılacak. Türk Devlet Bankası, Ziraat Bankası Cezayir'de. Hayırlı olsun. Ve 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 Türkiye-Pakistan arasında tarihi bir antlaşma oldu. Pakistan basını tarafından iddia ediliyor. Büyük antlaşma yolda. Türkiye, Pakistan'ın denizlerindeki petrol ve gaz arama faaliyetlerine yakında başlayacak, iddia bu yönde. Türkiye, Pakistan'ın Karaçi açıklarında keşfedilen dünyanın dördüncü en büyük petrol rezervlerinin çıkarılması için antlaşmanın sağlandığı duyuruldu. Pakistan Karaçi bölgesi. Sizlere diğer haritayı açayım. Burası Pakistan'ın petrol sahası sevgili dostlar. Petrol sahası Karaçi açıklarında dünyanın en büyük dördüncü petrol sahasının keşfedildiği, petrol rezervinin keşfedildiği ve bunun çıkarılması için Türkiye ve Pakistan'ın ortak şekilde adım atacağı iddialar, iddialar, iddialar ama çok güzel iddialar. Türk sismik araştırma gemileri ve Türk sondaj gemileri bölgede faaliyetlere yakın zamanda başlayacaktır. Yani bizim Kanuniler, Fatihler, Abdülhamit Hanlar bu bölgede araştırmalara ve sondaj faaliyetlerine başlayacaktır Allah'ın izniyle. Kazan kazan itibariyle, yani bu çıkarılan petrolden hem Pakistan hem Türkiye pay edilecek.
Haberler bu şekilde. Yani Türkiye'de payını alacak, Pakistan'da payını alacak. İşletmesi bizden, çıkarması bizden, gelirler paylaşılacak. Hayırlı olsun. Çok önemli bir adım. Şunu da belirtelim. Bu sondaj gemilerini Türkiye'ye kazandıran eski bakan, eski Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak'tı. Allah ondan razı olsun. Tam bağımsız şekilde sondaj faaliyetlerini hem kendi denizlerimizde hem de dost kardeş ülkelerin denizlerinde bu şekilde bağımsızca yürütüyoruz. O zaman ne diyoruz? Hayırlı olsun Pakistan. İnşallah çok büyük petrol rezervlerini çok kısa sürede çıkarırız ve ileri daim ileri. Balkanlar, Sırbistan, Sırp Başkan Vučić'e suikast girişimi mi diyeceğimiz bir gelişme yaşandı. Sırbistan Başkanı Aleksandar Vučić'in içinde bulunduğu aracın lastiği bir anda seyir halindeyken giderken yerinden fırlıyor. İşte o anları gösteren video kaydı. İzliyoruz. İyi bakın, teker çıktı. Bakın. Şoför, vallahi bravo şoföre, kendisini iyi durdurdu. Şöyle kendimi iyice kenarıya çekeyim. İyi durdurdu kendisini. Arkadan koruma ekibi geliyordu. Koruma ekibinin içinde bulunan kamera tüm anları kaydetti. Şoför duruyor, aşağı iniyor. Yardımcısı aşağı iniyor. Arkadan korumalar geliyor ve tekere bakıyorlar. Ula abiydi. Ula bu nasıl iştir? Senin tekerin nasıl çıkar? Yani bu olasılık milyonda bir mi? beş milyonda bir mi? on milyonda bir mi? Milyarda bir mi? Kamyon mamyon görüyorduk ama arabaların da böyle tekerinin çıktığını, hele ki yeni sıfır gıcır gıcır arabanın da tekerinin çıktığını ben ilk kez görüyorum. Evet, Vučić aşağı indi, Aleksandar Vučić telefondan konuşmaya devam ediyor. Gayet rahat. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel diyorlar ya. Aynen o şekilde. Bakın bir daha gösteriyor. Giderken bakın teker çıktı. Şoför iyi toparladı. Yani bayağı usta. Tabii kaza olmaması için de eline gelen her şeyi yaptı. Kaderi de böyleymiş. Demek ki kaza olmayacakmış. Ama bu işin içinde bir bitlik, bir pineklik var mıdır, yok mudur? Artık onu da Sırp makamlar araştırsın. Tarihte nasıl Sırplar yüzünden Birinci Dünya Savaşı çıktıydı hatırlayın. La onun bir benzer süreci şimdi Sırp Başkan Vučić'i ortadan kaldırmak için, daha doğrusu Kosova, Sırbistan, Bosna Hersek ekseninde, Balkanlar ekseninde bir savaşın patlak vermesi için böyle bir girişim, suikast girişimi mi yapıldı? Nedir ne değildir? Yorum sizin. Şimdi size bir video paylaşıyorum. Bu videoda horon çeken Yunan askerlerini göreceksiniz. Rum basını diyor ki, Yunan basını diyor ki bunlar işte Pontus Rumları. Pontus'tan göçen, yani Trabzon tarafından işte Karadeniz bölgesinden göçen Pontus Rumları. Onların torunları işte hala kültürlerini unutmadılar ve horon çekiyorlar.
Horon aynı Karadeniz'in horonu gibi. Evet aynı. Zaten kültürler birbirine girer yani bu karışıklık, yani bu iç içe geçme olayı her kültürde var. Türkler, Rumlar, Yunanlar, Ermeniler yemeklerden işte oyunlara, ne bileyim ben sazdan, davuldan, darbukadan her alanda zurnadan falan böyle ortak bir kültür, müzikten müzikten ortak bir kültür var. Normal. Bunlar da bizim işte <laughs> ne diyelim o zaman kanatlarımızın altında koruduğumuz Rumlar, Yunanlar. İzleyelim bakalım horonlarını nasıl güzel tepiyorlar mı? <laughs> Ağzına yandığımız zirtakileri. Evet. Rum askerler, Yunan askerler, Pontuslu Rum askerler, onların torunları horonu böyle tepiyorlar. Güzel, aferin, aferin. İyi, iyi. Öğrenmişler, iyi biliyorlar, unutmamışlar. Fark ettiniz mi? Davul mavul, sonra hepsini çalıyorlar. Kültürler böyle. Ama Pontusların, işte Rumların, Yunanların Megala ideası var ya. Hep diyorum sizlere. Durun o haritayı da açayım. Yani Rumlar, Yunanlar bu haritayla yatıp kalkıyorlar. Büyük Helen İmparatorluğu, Büyük Yunan İmparatorluğu. Kıbrıs'tan işte Girit, on iki Adalar, Yunanistan, Antalya, İzmir, İstanbul, oradan geçiyorsun Karadeniz'e, her tarafı içine alan bir Yunan, Helen İmparatorluğu hayal ediyorlar. Megala İdea diyorlar buna ve buna kavuşmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama nah kavuşursunuz. <laughs> Neyi kavuşuyorsun? Neyi alıyorsun? Nereye alıyorsun? Biz Misak-ı Milli haritamızı oluşturuyoruz. Sen harita paylaşırsın ama biz paylaştığımız haritayı adım adım hayata geçiririz Allah'ın izniyle. Bekle bizi Yorgo, bekle bizi Ponçik Yunan. Korkma, korkma da geleceğiz. Sana horon teptüre teptüre geleceğiz ve gelip Girit'te, on iki adalarda, Rodos'ta, Kerpe'de, Batı Trakya'da bizler kendi horonlarımızı çekeceğiz Allah'ın izniyle. Hadi bakalım yavrumu, hadi. Batı Trakya demişken orayla ilgili ilginç bir gelişme. Heybeliada, Ruhban Okulu, Batı Trakya, Yunanistan, Türkiye gelişmeler. Yunan basını diyor ki, Türkiye Heybeliada'yı açmak için, Heybeliada Ruhban Okulu'nu tekrardan faaliyete geçirmek için iki bin yirmi altı yılını işaret ediyor. Böyle bir iddia var. Ama Türkler bunun karşılığında Yunanlardan çok büyük bir şey talep edecek. Batı Trakya ve Ege Denizi'nin yarısını, adaları da komple.
Heybeliada Ruhban Okulu biliyorsunuz, orada işte papazlar yetişiyordu ve burası bin dokuz yüz yetmiş birden beri kapalı. Heybeliada Ruhban Okulu kapatıldı. Milli Eğitim Bakanlığı çerçevesinde orada yürütecek faaliyetler Milli Eğitim Bakanlığı çerçevesinde yürütülür. Şimdi tekrardan bunun açılması için ve tekrardan özel bir yapının oluşması için Türkler bize şartlar koşuyor, şartlar öne sürecek. iki bin yirmi altıda Batı Trakya'dan Ege Denizi'nin, Adalar Denizi'nin yarısı, adaların yarısı Türkiye'ye verilme yönünde bir girişim, bir faaliyet başlayabilir. Türkiye bunu gündeme getirebilir. Al gülüm, ver gülüm diyor Türkler. E, tamam papazlar, <laughs> bak size papaz okulu açacağız. Alın okulunuzu, Heybeliada Ruhban Okulu'nu, papazlarınızı eğitin, yetiştirin ama bizim Batı Trakya'mızı, adalarımızı, on iki adalar, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli tüm adalarımızı verin. Bu kadar. Bizim mavi vatanı da kabul edin. Sen bilirsin Sirtaki, sen bilirsin. Bak ne kadar da güzel duruyor haritaların içinde adalarımız, bizim adalarımız. Alacağız Allah'ın izniyle. Ya seve seve ya Zirtaki sektöre sektöre. İtalya, Meloni ablanın memleketi. Meloni abla ve İtalyan iş adamları arasında bir garip yapay zeka tartışması. İtalyan iş adamı en zenginlerinden biri yapay zeka ile kendisini kandıran dolandırıcılara bir milyon euro kaptırdı. He? <laughs> Olay nasıl olmuş? La Repubblica anlatıyor. Haber şöyle. Bu gördüğünüz yaşlı iş adamı, İtalyan iş adamı kendisini telefonla arayan sözde Maliye Bakanı. Ama Maliye Bakanı'nın sesini taklit eden dolandırıcılar yapay zekayla diyor ki sen işte şurada bizim bir vatandaşımız var. Onu korsanlar esir almışlar. O vatandaşımızı kurtarmak için bir milyon euro ödenmesi gerekiyor. Sen öde, biz sana daha sonra ödeyeceğiz Maliye Bakanlığı olaraktan. Bizi bu işe bulaştırma. Ve evet, inanıyor bu yaşlı iş adamı, bir milyon euroyu ilgili hesaba gönderiyor. Ardından muhatap yok. Para toz. İtalyanlar diyor ki, İtalyan basını, ulan nasıl olur, biz nasıl kandırılırız? Bu koskoca iş adamı nasıl kandırılır? Maalesef bu işin katmerlileri Türkiye'de var. Maalesef. Türkiye'de nice profesörler, nice bilmem büyük adamlar, okumuş adamlar dolandırılıyor. Hele ki vatandaşlarımızı da dolandırıyorlar. Onun için aman sevgili dostlar, yapay zekayla bu işler çok çok daha gelişmiş seviyede. Sizi birisi telefonla ararsa, yok savcıyım, hakimim, oyuz buyuz ya da bilmem bankanı arıyoruz derlerse ya da bilmem şunu yapıyoruz derlerse asla inanmayın. Ola çık gel karşıma seni göreyim de, ya da git şu bankaya, o bankaya gelirim orada görüşürüz de. Yani inanmayın böyle şeylere. Çünkü dolandırıcılık, para kaptırma çok kolay oldu bu zamanda. Allah korusun, paralarınızı kaptırmayın.
Çin dünyanın en büyük yeraltı tesisini inşa etti. beş bin kilometreden fazla yeraltı Çin Seddi. Evet, Çin yerin kilometrelerce altına Çin Seddi inşa etti. Beton bloklarla, tünellerle, yollarla, otobanlarla bu devasa füzeleri, balistik kıtalar arası füzeleri oralarda rahat bir şekilde oradan oraya sürebiliyor. Yani bir şehirden bir şehire yerin altından gidebiliyor. Haber Çin basını. Videoyu birazcık izleyelim. Deli dehşet durum. beş bin kilometre. beş bin kilometrelik bir tünel ağı. Dağların içinde, yerin altında. Ula Çan Çin Çon. Olaya bak olaya. Çin Seddi'ni gösteriyor. Aynı Çin Seddi gibi, nasıl ki Çin Seddi binlerce kilometrelik. Bu da yerin altında binlerce kilometrelik balistik füzeleri o şehirden o şehire, oradan buraya, buradan şuraya götürecek şekilde ağlar örülmüş. Şuna bak. Devasa tüneller sevgili dostlar. Bu tünellerin belli bir kısmını gösteriliyor. Çok çok az bir kısmı gösterildi. Yani bak şu koca kamyon. Kolonlar, molonlar, yollar, askerler burada bir yerden bir yere gidiyor. Yani nükleer füze, balistik füzeler bir yerden bir yere taşıyorlar. Bunun içinde uçakları götürürler, ne bilmem gemileri götürürler. Artık bunlar bir yerden bir yere her şeyi götürürler. Bir Çin ordusu kadar da ordu yerin altında var. Çin'de öyle bir durum. Çin'den gelen yeraltı Çin Seddi görüntüsü beş bin kilometrelik. Atalarımız, ecdadımız yerin üstündeki sizin Çin Seddi'nizi nasıl açtıysa yerin altındakini de açarız, yerin üstündekini de açarız. Ey Çan Çin Çon, sen de sıranı bekle. Şimdilik Çin'le Amerika kapışsın ki birbirlerinin güçlerini kırsınlar. Biz de o bir taraftan güçlenelim. Türkiye, Türk devletleri, Türk İslam devletleri, biz de ayrıca gücümüzü oluşturalım ki bunlar iyice birbirini bir yorsun, hırpalasın. Ondan sonra devreye son nokta, son tıpayı çakmaya biz girerik. Doğu Türkistan, Uygur Türk'ü kardeşlerimiz. Ve Zengezur ekseninde de önemli bir gelişme yaşanacak gibi duruyor. Yaşanacak, yaşanacak canım. Biz diyoruz ya, Zengezur sadece koridor değil, komple Zengezur bölgesi. Ermenistan eski Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada Ermenistan'ın sınırları değişecek. Zengezur'da sadece koridor değil, komple Zengezur bölgesi Azerbaycan'ın eline geçebilir. Türkler burayı alabilir. Ermenistan'ın haritası küçülebilir ve bu noktada şu yeşil kırmızı işaretli bölgeye de bakın, buralara da Azerbaycan vatandaşları geri dönüş yapabilir. Yani Ermenistan toprağı sadece Zengezur'un gitmesi de değil, Zengezur bölgesinin gitmesi de değil, bu bölgelerin de gitmesiyle beraber burada karma bir yaşam, bu şekilde geri dönüşler hayat bulabilir. Ermenistan anayasasını değiştirebilir. Birçok yönden Azerbaycan ve Türkiye arasında tost olmamak isteyen Ermenistan böyle bir süreç başlayabilir. Evet, yavaş yavaş anlıyorlar. Daşnak kafalılar da anlıyor.
Yani Rusların gücü artık Ukrayna, Amerika, İngiltere ekseninde kırıldı kırılıyor. E Amerika, Avrupa, Fransa, Kafkasya'yla çok da ilgilenmez. Çünkü Amerika'nın esas önceliği Çin. Siz bakmayın Orta Doğu karıştırmaya çalışıyor. Tüm bunların ışığında Türk dünyası çok daha güçlü şekilde ayağa kalkıyor. Türkiye, Azerbaycan'ın işbirliği İran'a da diz çöktürecektir. Persler de diz çökecektir ve burası Allah'ın izniyle komple birleşecektir. Haydi inşallah diyelim. Ermenistan basınında haberler böyle. Ağzından bal damlıyor daşnak kafalılar. Ve bir video paylaşıyorum sizlere. Burası Rus evi. Rus evi nerede bu ev? Azerbaycan, Bakü'de. Azerbaycan Rus evini resmen kapattı. O anları izliyoruz. Azerbaycan, Bakü'de bulunan Rusya'ya işte onlara yönelik çalışmalar ve faaliyetler yürüten dernek lokal Rus evinin faaliyetlerinden dolayı onları kapattı. Çünkü yirmi beş Aralık'ta yaşanan Azerbaycan Hava Yolları'nın uçağı düştüydü. Daha doğrusu Ruslar vurup düşürdüydü. Hala Ruslar bu uçağın düşmesi için Azerbaycan'a özür dilemediler. Tazminat taleplerini iletmedi, tazminat yapmıyorlar. Şimdi Azerbaycan'dan Rusya'ya karşı komplike bir hamle geldi. Rus evini kapatıyorlar. Rus vatandaşları Azerbaycan'a çok rahat şekilde gelişleri artık sınırlı. Rusların Azerbaycan'a göçü bu sıkılaştırılıyor. Tam manasıyla bitmedi ama sıkılaştırma uzunca bir süredir artık hayata geçiyor. Böylece Rusya'nın etkisi Azerbaycan'da gitgide daha da azalacaktır. Azerbaycan Türkiye ile çok daha güçlü şekilde ilerlemeye adımlarına hız verecektir. Haydi bakalım, Moskov ayısının şer yuvaları da fitne yuvaları da Bakü'de kapatılıyor. Darısı İran şer yuvalarına. Onlar zaten kapatılmaya başlanmıştı da daha hızlı kapatılsın. O zaman devam. Ve Amerika'dan Türkiye'ye yanlamalar. Sarıcamış Trump. Sarıların Trump, Amerikan yeni yönetimi ve Türkiye arasındaki ilişkiler bir taraftan sıkıntı süreçler azaltılıyor, diğer taraftan süreçler hızlanılıyor. Amerika Trump zamanı getirilen birçok ambargo artık rafa kaldırılıyor ve şimdi yeni dönemde fırtına obüsleri, motor sıkıntısı Amerika tarafından ambargoların kaldırılmasıyla beraber son süreçte hızlanmaya başlandı. Amerika'nın ambargo uyguladığı ve bizi sıkıntıya sokan bu obüslerin motorları, işte diğer taraftan diğer farklı motorlar sıkıntısı gideriliyor. Ambargo kalktı, üretim hızlandı. Amerikalı şirket fırtına obüsü şanzıman için milyonlarca dolarlık sözleşme imzalar atıldı. Amerika'dan Türkiye'ye fırtına obüslerinin motorları son sürat gelmeye başladı. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Yeni dönemde bu obüslere çok çok fazla ihtiyacımız olacak. Onun için seri şekilde üretimler artmalı. Yeni nesil fırtına obüsü için faz iki faaliyetleri kapsamında Amerikan firmasının ürettiği şanzıman tedariki başladı. Hayırlı olsun diyelim.
Milli menfaatlerimiz gereği ilişkilerimizi kurarız Amerika'yla, Rusya'yla, Çin'le, Avrupa'yla, İngiltere'yle. Ama milli menfaatlerimiz gereği, milli menfaatlerimiz harici onların karşısında durmaya devam ederiz. Yakın süreçte, yakın zamanda sevgili dostlar, yani bu sarı camış Trump, sarı domuz Trump daha Sayın Erdoğan'la görüşmedi. Yüz yüze yapılacak olan görüşmenin ardından Trump'ın Suriye ekseninde ve Gazze Filistin ekseninde atacağı adımlar birçok yönden değişebilir mi? Yani bu paraya bayılır. Buna para edecek ticari sözleşmeler, ticari adımlar mı atılır? Suriye'den, Irak'tan, diğer alanlarda Trump'ı daha da heyecanlandıracak ticaret faaliyetleri yönünde adımlar mı atılır? Ama Amerikan basınında iddia şu ki Erdoğan Amerika'ya geldiğinde, Beyaz Saray'a geldiğinde Trump'ı ikna edebilir. Trump'ın fikirlerini farklı yöne değiştirebilir. Şimdi Netanyahu'nun yaptığı ziyaret var. Onun ardından Gazze süreci ortaya kondu. Trump Hamas'a işte cumartesi gününe kadar süre verdi. Cumartesi saat on ikiye kadar süre verdi. Yoksa cehennemin kapılarının açılacağını söyledi. Bakalım Sayın Erdoğan bu süreçte Trump'ı arayacak mı? Hem telefon görüşmesi hem de yüz yüze görüşme için Türkiye'den Amerika'ya bir ziyaret yapılacak mı? Maalesef böyle. Biz de eski Osmanlı zamandaki o gücümüze ulaştığımız zaman Amerika'da bizim kapımıza gelecek. Gel bakalım Amerika diyeceğiz. Gel. Söyle bakalım. Derdin ne diyeceğiz. Şimdilik durum böyle. Sıkıntılı olabilir, dertli olabilir ama bizler yolumuza bakmaya devam edeceğiz. Ve dahi her zaman dediğimiz gibi asla asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, Türk İslam'ındır. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.